İnsanlar neden solcu oldular? Uzun uzun anlatmıştık. Şeytan onları yoldan çıkardı. Yoldan çıkarmaya mücadele etti. Sağcılar neden böyle oldular? İman ehli oldular, bu yolda yürüyorlar. Es-Sabikun'un ne olduğunu anlattık. Dolayısıyla soldan gelen, sağdan gelen ve önden gelenlerin dünya hayatında belli fiillere algılayış biçimleri var. Ve bu fiillere algılayış biçimlerine göre incelikleri var. O incelikleri kısaca beyan etmek gerekirse, beyan ederken ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Dünya hayatında amel soldan gelen bir şeydir. Sola aittir. Neden? Çünkü insan işlediği amellerle kendisini bir şey olduğum zanneder. Dolayısıyla amel esasi anlamda bakılsa sola ait olan bir yapıdır. Sağa ait olan değildir. Neden sola ait? Çünkü içinde bir illet vardır. Zira Kur'an'da ayet-i kerime var. O şeytan ki amellerinizi size süslendirip gösterendir. Size güzel gösterendir. Siz de onları iyi zannedersiniz ve o amellerinizle Cenab-ı Hakk'a yaklaştığınızı zannedersiniz. Dolayısıyla amel içeriği iyi ya da kötü olabilir. Esasi anlamda bakılsa. Amel çünkü bir fiili işleme anlamında kullanılır esasi anlamda. Sağ olan nedir? Dua sağdandır. Çünkü o Cenab-ı Hak'tan niyazdır. Dua sağa aittir. Önde gelenler içinse ya da öncülerin hali ise niyazdır. Niyaz duadan farklıdır. O ne ameldedir ne duadadır, niyazdadır. Niyaz nedir? Cenab-ı Hakk'ın senden istedikleridir. Dua senin Rabbinden istedikleridir. Niyaz Cenab-ı Hakk'ın senden istediği hayat biçimidir. Dolayısıyla amel soldadır, dua sağdadır ama esas olan fiiliyatın önde giden öncü kavramı bu manada niyazdır. Fikir sol bir kavramdır. Zikir sağ bir kavramdır. Esas olan nedir? Haldir. İkisinden de geçebilmek ve esas manada es-sabikundan olabilmek için fikrinden geçip zikrinden de geçip hal ile kuşanmaktır. Daha bunlar dünya muazenesinde. Zatlar her kim olursa olsun sola aittir. Naat ise yani o zatların meydana getirdiği hayırlı işler ise sağdır. Naat. Esas ise sırdır. Çünkü zatlar naatı, naatlar ise sırrı arzulamaktadır ve öncüler o sırra sahip olma kabiliyetiyle kuşanmış olanlardır.
Hayat soldadır çünkü bitecektir. Memat yani ölüm sağdadır çünkü gerçektir. Esas olan nedir? Nurdur. Öncüler hayattan da memattan da geçmişler. Nuru kendilerine kadem eylemişler. O ışık doğrultusunda yürümektedirler. Semaya geldiğimiz zamansa mani olan ne varsa o soldandır. Fani olan ne varsa o sağdandır. Ama esas olan maniyi de faniyi de bırakıp hakka vuslat etmektir. Öncüler bu manada maniyi de faniyi de bir kenara bırakarak hakka tevdi olunmuşlardır. Hayır sola aittir. Çünkü her hayrın içinde bir şer vardır. Şer sağdadır. Şerrin içindeki hayır soldadır. Bunlar birbirini bütünler. Ama hakikat yolcusu olan öncüler için batın, yani her şeyin içindeki güzellik esastır. Yani öncü bir adam için hayır da yoktur, şer de yoktur. O işin içeriğinde kendisinin bulunduğu noktaya bakar. Zakir soldur, mahir sağdır. Esas olan ise ahirdir. Zira son nefeste iman ile göçüp göçmeyeceğimiz henüz belli değildir. Arşa geldiğimizde iki gruba düşer bu. Anlaşılması biraz daha zorlaşmış olan tasavvufun daha ağır bölümleri, yaşandıkça anlaşılacak mekanlar. Fakirlik ya da fakir hali sola aittir. Uzlet sağa aittir. Esas olan feyzdir. Nazı can sola aittir. Yani can ile naz makamına ulaşmak sola aittir. Niyaz sağ ile ifade edilir. Esas olansa nazı canandır. Yani cananın nazıyla hareket edendir. Nazı candan geçtiler, niyaza erdiler, niyazdan da kül oldular, nazı canana vuslat erdiler. Sonuncusu ise ağır bir kısımdır. O kürsinin devamında var olur. Sol olan solunda mim vardır, sağında ha vardır, önünde elif vardır. Mevzuatı uzun olup harfi mukaddimle alakalıdır. Ayrı bir kitap konusudur.